Herkese merhaba. Yeni ve güçlü bir meditasyon deneyimine hazır mısınız? Cevabınız evetse rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin lütfen. Hazırsanız başlıyorum. Lütfen rahat bir pozisyon alın. Gözlerinizi nazikçe kapatın. Sessizliğin içinde yüksek benliğimizle bağlantı kuralım. Düşüncelerin geçip gitmesine izin verelim ve nefesimizin akışını izleyelim. Her bir nefesle daha rahat, daha huzurluyuz. Bir iki dakika nefes alışverişimizi izleyelim. Nefeslerin göğsünüze çıkmasına izin verin. Sadece izleyin, kontrol etmeden, nefesi yapmadan. Şimdi sevdiğiniz birini düşünün. Bu kişi yaşıyor ya da yaşamıyor olabilir. Bu kişiyi tam karşında hayal et. Sevdiğin bu kişi tam karşında gülümseyerek oturuyor.
Onunla paylaştığın güzel anıları, sevgiyi hatırla. Onlarla birlikte deneyimlediğin neşeyi, sevgiyi hisset. Elini kalbine koyabilirsin. Bu kişiye sevgini yolla. Kalbini aç. Bütün vücudunda o sevgiyi hisset. Şimdi kendimize sevgi yollayalım. Ve kendine olduğun gibi olmaya, Yaradan'ın yarattığı o mükemmellikte olmaya izin ver. Ve kendine olan sevgini hissettikçe benliğinde, vücudunda aslında tüm gücünün kendini sevebilme kabiliyetinle ilgili olduğunu hatırla. Her ne duygu olursa olsun kabul edebilirsin. Sadece izle.
Şimdi kalbinin tam orta yerinden bembeyaz bir ışık çıktığını hayal et. Işık önce senin bütün vücudunu kaplasın. Bembeyaz, tertemiz bir ışık bütün auranı, bedenini kaplıyor. Sonra yavaş yavaş bu güzel ışık çevrene yayılsın. Giderek daha da büyüsün, daha da yayılsın. Daha uzağa, daha uzağa. Bulunduğun mahalle, yaşadığın şehir, ülken, dünyan, bu tertemiz ve bembeyaz ışıkla ışıldasın. Bırak kalbinden çıkan sevgi dolu bu ışık, dünyaya ihtiyacı olan ne varsa sunsun. Tek gerçek duygu, sevgi. Tek var olan, Yaradan. İzin ver. Kalbin onun sevgisiyle dolsun. İzin ver. Dünyan onun sevgisiyle aydınlansın. Sen her halinle sevgiyi hak edensin. Sen her olanda sevgiyi görebilensin. Yeter ki izin ver. Yeter ki hatırla. Sevginin varlığı her yeri kapladığında, içini sıcacık yaptığında, geriye kalan sadece şükür.
Bu enerji içerisindeyken hazır olduğunda bulunduğun yere, ana dönebilirsin. İstediğin ve hazır olduğun zaman gözlerini açabilirsin. Güne başlarken sor kendine. Baktığım her yerde, gördüklerimde, duyduğum her şeyde, dokunduklarımda, kokladığım her şeyde sevgiyi hissetmek nasıl olur? Bunun için neler mümkün? Bu güzel günün sevgi dolu geçmesi için neler mümkün? Karşıma çıkan her durumda sevgiyi görmem için neler mümkün? Günün mutlulukla, sevgiyle, esenlikle geçsin. Özümden özüne sevgilerimle.